Mican'ı sahneye davet ediyoruz.
Sayın Belediye Başkan Yardımcımız, çok değerli büyüklerim, kıymetli Alperen kardeşlerim, değerli hocalarım, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti, affı ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bugün burada derneğimizin ve kültür merkezimizin açılışında bizleri yalnız bırakmadınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada inancımıza, kültürümüze, vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, mukaddesatımıza ve tüm değer kodlarımıza düşman olan milletimizi ve yeni nesillerimizi kimliksiz, hüviyetsiz, şuursuz ve şahsiyetsiz bırakmak için dört koldan farklı renk ve biçimlerde saldıran zehirli küfri fikir akımlarıyla, her türlü nefsani ve şeytani argümanlarıyla cemiyet hayatımızı, bilhassa aile yapımızı dinamitlemeye çalışan, özellikle geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi köklerinden koparmak için tüm gücüyle, imkanlarıyla uğraşan şer cephesine karşı kuvvetli bir blok oluşturmak gayesiyle 3 yıl önce değerli dava arkadaşlarımızla birlikte, hocalarımızla birlikte kurmuş olduğumuz derneğimizin yeni hizmet binasının ve aynı zamanda bizim başımızı hiçbir zaman öne eğdirmeyen, ismi anıldığında onur duyduğumuz, inandığı gibi yaşayan, özü sözü bir olan, dosdoğru yaşayan, kendi söylemiyle bir saniyesine dahi hükmedemediğiniz bir hayat için bu kadar fırıldak olmaya gerek yok diyen Siyasetin yüz akı, 21. yüzyılda Alperenlerin yolbaşçısı, Bilge Alperen, şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın da ismini verdiğimiz kültür merkezinin açılışı için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Buradaki en büyük gayemiz, emelimiz, hedefimiz bu tabelaya da yazdırdığımız gibi bir elinde Kur'an, bir elinde bilgisayar olan, çağın yeniliklerini yakalayan, ilimde, bilimde, teknolojide, kültürde, sanatta, sporda her türlü donanıma sahip, imanlı, ihlaslı, erdemli, faziletli, ilkeli, yardımsever, vatansever, milliyetperver ve en önemlisi her işinde rıza ilahi ölçü edinen, ilahi kelimetullah için nizam-ı alem ülküsünü şiar edinmiş. Nerede bir mazlum varsa, ezilen varsa, gadre uğramış varsa yarasına merhem olmak için seferber olan pırıl pırıl bir alperen gençliği yetiştirmektir. Biz inanıyoruz ki Allahu Teala samimi, ihlaslı, gayretli bir şekilde çalışan kullarının her daim yardımcısıdır. Şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın da dediği gibi her daim ümit var olacağız. Ümitlerimizi, hayallerimizi, inançlarımızı asla yitirmeyeceğiz. Biz seferle mükellefiz. Karıncanın hacca gitme misali. Varırsak hacıyız, varamazsak bu uğurda ölürüz. Ne mutlu ki şehit liderimiz bize billurdan pak ve temiz bir fikir bıraktı, yol bıraktı. Allahu Teala bizleri şehit liderimizin izinden ayırmasın.
Amin.
Ben sözlerimi sonlandırmadan önce derneğimize ve kültür merkezimize katkısı olan hocalarımızdan, değerli bağışçılarımızdan, genç kardeşlerimizden, yönetici arkadaşlarımızdan ayrı ayrı Allahu Teala razı olsun diliyorum.
Amin.
Cenab-ı Allah hepimizden razı olsun. Bizleri bu önemli günümüzde yalnız bırakmadınız. Sözlerimi bitirmeden önce tekrardan hepinizi saygı, hürmet, muhabbetle selamlıyorum. Allahu Teala'ya emanet olun.
Evet. Teşekkür ediyoruz kıymetli Kürşat Mican Başkanımıza.